Kelsey Smith 3 Mayıs 1989'da Amerika Birleşik Devletleri'nin Kansas eyaletinde bulunan Overland Park'ta doğdu. Missy ve Greg Smith'in 5 çocukluğundan üçüncüsüydü. Kelsey sık sık ortanca çocuk olarak ailesinin gerçekten planladığı tek çocuk olduğu şakasını yapardı. Babası donanma gazisiydi ve 20 yıl boyunca kolluk kuvvetlerinde görev yaptı, annesi ise yerel sağlık sisteminde çalıştı. Çocukluğundan beri şarkı söylemeyi ve performans sergilemeyi seven Kelsey, liseye başladığında bando, koro ve tiyatroda aktifti. Harika bir sese sahip olmasına rağmen klarnet çalarak öne çıktı ve sporda, özellikle de uzun mesafe koşularında başarılı oldu. Kelsey, birçok arkadaş edinmesini sağlayan nazik bir doğaya sahip, dışa dönük ve tutkulu bir kız olarak biliniyordu. Kelsey sık sık okul maçlarından ve yarışmalardan sonra çocukları evine davet ederdi. Hatta bir noktada ruhsal gelişim bölümünün lideriydi ve etrafındaki tüm insanları önemseyen harika bir lider olduğunu gösterdi. Kelsey çok disiplinliydi, bu şaşırtıcı değildi çünkü ailesi sadece ona değil tüm kardeşlerine karşı da çok katıydı. Ailedeki kurallardan biri, çocuklar eve geç geleceklerse veya başka bir yerde geceleyeceklerse ebeveynlerini uyarmaktı. Aksi takdirde geç kaldıkları her dakika için 2 gün ceza alırlardı. Bu kural Kelsey'in zihnine o kadar yerleşmişti ki, arkadaşlarının geç kalmalarını ailelerine bildirmelerini istiyordu. Lisedeyken bir iş bulmuş ve bu sayede ilk arabası olan 1987 model Buick Regal'i alabilecek kadar para biriktirebilmişti. Arabayı satın almak için Nebraska'ya gitmesi gerekti. Annesi arabanın kızı için çok eski olduğunu düşünerek bu satın alma işlemine karşı çıktı, ancak Kelsey ısrar etti ve yine de arabayı $400'a satın aldı. Daha sonra ses ekipmanına biraz para harcadı ve bu da sonunda çalındı, ancak Kelsey arabasından memnundu. Ocak 2007'de John Bears adında bir adamla tanıştı ve onunla hemen romantik bir ilişkiye başladı. İlk görüşte birbirlerine aşık oldular ve ayrılmaz ikiliye dönüştüler. Liseden mezun olduktan sonra Kelsey, veteriner olmak için Kansas eyaletindeki üniversiteye gitmeyi planladı. Mezun olduktan sonra arkadaşları ve ailesiyle birlikte partilerde kutlamalar yaptı. Kutlamalarla dolu yoğun günlerin ardından onu bir başka dönüm noktası bekliyordu.
Bu John ile 6 aylık bir ilişkiydi. Çift kutlama yapmak için unutulmaz bir randevu planladı. Ayrıca John, Kelsey'e evlenme teklif edecekti. Aşık ve mutlu olan Kelsey, erkek arkadaşına bir hediye verecekti. Bu yüzden, randevudan önce yerel süpermarkete gitmeye karar verdi. Babasından ona akşam 6:30 civarında oraya götürmesini istedi. Yolculuk arabayla sadece 8 dakika sürdü, bu yüzden kızın orada fazla zaman geçirmesi gerekmedi. Ancak, 18 yaşındaki Kelsey o gezintiden sonra bir daha eve dönmedi. Her şey normalmiş gibi görünüyordu. O gün kameralar kızın hareketlerini izlemeyi başardı, mağazaya girmiş ve bir hediye aramak için standlar arasında dolaşmaya başlamıştı. Bir hediye seçip satın aldıktan sonra Kelsey eve doğru yola koyuldu, ancak yarı yolda bir hediye çantası alması gerektiğini fark etti. Yolu hatırlayamadığı için Kelsey annesini aramaya karar verdi. O gün ailesini ziyaret etmek üzere şehir dışında bulunan Kelsey'in annesi, aradığı şeyi bulabileceği yerin tarifini verdi. Ne yazık ki, bu anne ve kız arasındaki son konuşma oldu. Akşam saat 7'ye deği, dışarısı halen aydınlıktı ve Kelsey'in saat 7:30'da John'la buluşması gerekiyordu. Adam belirtilen saatte onu almak için kız arkadaşının evine gitti. Ancak, onu sadece Kelsey'in endişeli ebeveynleri karşıladı ve Kelsey'in halen eve dönmediğini söylediler. Birlikte Kelsey'e ulaşmaya çalıştılar ama Kelsey ne telefonlarına ne de mesajlarına cevap vermedi ve bu bir kızın karakterine hiç uymuyordu. Daha sonra Kelsey'in olması gereken süpermarkete gitmeye karar verdiler, ancak orada ona dair hiçbir iz bulamadılar. Babası görevli bir polis memuru olduğundan, kızının bir kaza geçirmiş olup olmadığını öğrenmek için bazı bağlantılar bulmayı başardı. Ancak tanıdıklarından hiçbiri kızı bulamadı. John daha sonra tekrar süpermarkete dönmeye karar verdi, ancak bu kez yakındaki başka bir alışveriş merkezinin otoparkına döndü. Orada, depoların yakınında Kelsey'in arabasını bulmayı başardı, ancak kızın kendisi yine hiçbir yerde görünmüyordu. Saat gece 11'di ve Kelsey kaybolalı 5 saat olmuştu. Babası hemen polisi arayarak arabayı bulmayı başardıklarını bildirdi. Polis memurları derhal olay yerine gelmiş ve parmak izi ya da başka bir kanıt bulabilmek için arabanın içini açmışlardı.
Aracın içinde ya da yakınında herhangi bir boğuşma izine rastlanmamıştı. Ayrıca, kızın çantası ve John'a aldığı hediye halen arabada yolcu koltuğunun arkasında olduğu için polis soygun hipotezini hemen eledi. Adli tıp uzmanı emniyet kemerinde parmak izleri bulmayı başardı ve bu izler kızın ailesi ve arkadaşlarınınkilerle karşılaştırıldı. Sonuç olarak, emniyet kemerinde bilinmeyen izler bulmak mümkün oldu ve bu da kayıp kızın ailesini ve arkadaşlarını büyük ölçüde telaşlandırdı. Hepsi bir araya gelerek Kelsey'in Ordusu adında bir grup oluşturdular ve kaybolma olayıyla ilgili bir ilan yayınlayarak kızı kendi başlarına bulmaya çalıştılar. Dava başından itibaren ulusal medyanın yoğun ilgisini çekti. Ertesi gün, Kelsey'in kayboluşu uluslararası bir haber haline geldi, çünkü her dakika Kelsey'in güvenliğini etkileyebilirdi. Ailesi yardım almak için mümkün olan her medya röportajını denedi. Polis teşkilatındaki tecrübesi nedeniyle Kelsey'in babası polisin irtibat kurduğu kişi oldu. Kızının çevresindeki tüm kişilerin bulunmasına ve onlarla görüşülmesine yardımcı oldu ve aldığı yüzlerce ipucu ve öneri sırasında John'un mesajının arama çalışmalarına çok yardımcı olduğu kanıtlandı. John, Kelsey'in telefonunun izini sürmek için cep telefonu operatörleriyle iletişime geçmeyi önerdi. Annesi ise bunu yaparak hemen şirkette temasa geçti, ancak yöneticiler bilgi vermeyi reddederek onu günlerce beklettiler. Aramaları satış ya da müşteri hizmetlerine yönlendirdiler. Kelsey'in ailesi ve arkadaşları kendi başlarına onu bulmaya çalışırken, güvenlik yetkilileri de kamera kayıtlarını incelemek üzere süpermarkete geldi. Dükkanda yaklaşık 40 kamera vardı, bu nedenle müfettişler görüntülerden kızın tüm rotasını kolayca izleyebildiler. Kelsey'in dükkanda sadece 10 dakika geçirdiği ortaya çıktı. Arabasının bulunduğu otoparktaki görüntülerde beyaz tişörtlü ve siyah şortlu kimliği belirsiz bir kişinin sürücü koltuğundan atladığı ve hızla uzaklaştığı görülüyordu. Polis süpermarketteki kamera görüntülerini inceledi ve Kelsey'den 30 saniye sonra ortaya çıkan bir adam buldu. Adam tüm görüntülerde kızı takip etmiş ancak onunla temas kurmak için hiçbir girişimde bulunmamıştı. Bu adam Kelsey'in kayboluşunun baş şüphelisi haline geldi. Polis adamın fotoğraflarını medyada yayınladı ve çok geçmeden adamla ilgili haberler gelmeye başladı. Şüphelinin yetişkin olarak herhangi bir sabıka kaydı bulunmamasına rağmen, ergenlik dönemindeki geçmişi endişelere yol açmıştı. Edwin Roy çocukken evlat edinilmişti ancak şiddet eğilimleri vardı. 1996 yılında bıçaklı ve beyzbol sopalı saldırılardan hüküm giymişti. Soruşturma devam etti ve Kelsey'in telefonunun nerede olduğuna dair bilgi kilit önem kazandı.
Bu bilginin sağlanmasında yaşanan gecikmenin ardından polis Edwin'in komşularından bir ihbar aldı. FBI yetkilileri aynı gün telefon şirketinden Kelsey'in telefonunun yerini kendilerine bildirmesini talep etti. O tarihte şirketlerin yetkililer de dahil olmak üzere kimseye böyle bir bilgi verme yükümlülüğü olmamasına rağmen, bilginin sağlanmasındaki 4 günlük gecikme davayı takip eden kişiler tarafından çok eleştirildi. Sonunda, telefonun belirli bir telefon kulesinin yakınında olduğunun tespit edilmesinin ardından, olay yerine uzmanlar gönderildi. Uzmanlar, kızın telefonunun bu kuleden 18 kilometre yarıçaplı bir alan içinde olduğunu tespit etti. Ertesi gün, 6 Haziran'da, polis ekipleri özel köpeklerin desteğiyle 45 dakika süren arama çalışmalarının ardından Kelsey'in cesedini buldu. Ceset, kaçırıldığı yerden 30 kilometre kadar uzakta, Missouri'de ormanlık bir alanda bulundu. Cesedin üzeri sopalarla kaplıydı ve bu sopaların diziliş şekli yetkililere kızın bir tür satanist ayinin kurbanı olduğunu düşündürdü. Kelsey tam 4 gün boyunca açıkta yatmış ve bu süre zarfında parazitler tüm vücudunu kaplamayı başarmıştı. Kızın ölmeden önce istismara uğradığı çıplak gözle görülebiliyordu. Ancak ceset bulunduktan kısa bir süre sonra, ölüm koşullarının ayrıntılarını belirlemek üzere adli tıp incelemesine gönderildi. Kimlik doğrulandıktan ve ceset morga gönderildikten sonra, polis şefi kayıp kızın ailesiyle bir araya gelerek onlara Kelsey'i bir daha asla göremeyeceklerine dair üzücü haberi verdi. Ailenin bu korkunç haberle yüzleştiği gece, dedektifler hiç vakit kaybetmeden 20 yaşındaki Edwin'i ailesiyle birlikte tatil için şehirden ayrılmaya hazırlanırken tutukladılar. Polis departmanından dedektif Çavuş Bob, Edwin'in başlangıçta Kelsey ile teması reddettiğini ve hatta müfettişlerin kendisini analiz etmek ve şüpheli olmaktan çıkarmak için parmak izlerini ve DNA örneklerini almasına gönüllü olduğunu açıkladı. Ancak parmak izleri analiz edildiğinde Kelsey'in arabasında bulunan parmak iziyle eşleşti. Polis, erkek arkadaşına test sonuçlarını ve kendisinin teşhis edilebileceği kamera görüntülerini bulmayı başardıklarını bildirdi. Edwin daha sonra, kızın canını aldığını itiraf etti. İtirafın ardından duygusuz bir sesle Kelsey'in harika bacakları olduğunu söyledi. Müfettişler adli tıp sonuçlarını beklerken, yerel bir garson polise giderek Edwin'in kendisini kovaladığını ve hesabı ödemeden kaçtığını iddia etti. Böylece Edwin, cinayet suçlamasına ek olarak restoran hırsızlığı suçundan da yargılanmaya başladı. Video bağlantısı aracılığıyla mahkemeye çıkan Edwin yorgun ve depresif görünüyordu. Kısa bir konuşma yaptı ve ardından birinci derece cinayet suçlamasıyla duruşmaya çıktı. İlk duruşmada Edwin'in kefaleti 5 milyon dolar olarak belirlendi.
Bölge savcısı Phil Klein, kaçırma eylemi sırasında eyalet sınırlarını geçmenin federal bir suç olduğunu açıkladı. Genç adamın Kelsey'in canını nasıl ve ne zaman aldığını belirtmezken, davanın eyalet mahkemesinde mi yoksa federal mahkemede mi görüleceğinin belli olmadığını söyledi. Ancak fail her iki durumda da ölüm cezasıyla karşı karşıya kalabilirdi. Savcı Pil, suçun yeterince ciddi görülmesi halinde, daha ağır bir ceza uygulayacak bir yargı merciine başvuracakları uyarısında bulundu. Edwin'in durumu, adli tıp incelemesinin sonuçları belli olduktan sonra daha da kötüleşti. Rapora göre Edwin kurbanı emniyet kemeriyle boğmuş ve ona cinsel saldırıda bulunmuştu. Savcılık sonuçları aldığında, adam ağırlaştırılmış istismar ve sadizmle suçlandı. Savcılar Edwin'in cezasına karar verirken, 11 Haziran'da yüzlerce kişi Kelsey'in ailesiyle birlikte üzüntülerini dile getirmek ve kıza veda etmek için dışarı çıktı. Kelsey'in cenazesi daha sonra ilçe mezarlığına defnedildi. Takip eden günlerde Smith ailesine ülkenin dört bir yanından çok sayıda telefon, kart ve bağış geldi, insanlar sevgilerini ve desteklerini göstermeye çalışıyorlardı. Olaylardan bir ay sonra aile, genç kızın hayatını onurlandırmak ve ölümsüzleştirmek amacıyla Kelsey Smith Vakfı'nı kurdu. Vakıf, genç cinayet kurbanlarının ailelerine yardım etmek amacıyla kurulmuştu. Kelsey'in ailesi acılarıyla başa çıkmaya ve onsuz yaşamaya devam etmeye çalışırken, Edwin'in durumu her geçen gün daha da kötüye gidiyordu. Soruşturma sırasında iki kez uygunsuz davranışta bulunmakla da suçlandı. Edwin'in 2014 yılında 14 yaşında bir kızla ilişkisi olduğu ortaya çıkmış, ancak Edwin ilişkinin rızaya dayalı olduğunu iddia etmişti. Bir ay sonra, Ağustos ayının ilk günü, resmi olarak 4 suçla itham edildi. Ancak Kelsey'in cesedinin Missouri'de bulunması ve Edwin'in Kansas'ta tutuklanması nedeniyle, Edwin'in hangi eyalet yasalarına göre cezalandırılacağı ve davanın federal mahkemenin yetkisi altına girip girmeyeceği sorusu ortaya çıktı. Bu konuda karar verilmesi için 23 Temmuz 2008 tarihinde bir duruşma yapılması planlanmıştı. Ancak bir gün önce Missouri Eyalet Savcısı Kelsey'in ailesiyle görüşerek duruşmanın Kansas'ta yapılmasının en iyisi olacağını çünkü orada suçlu için ölüm cezası talep edebileceklerini bildirdi. Edwin'in savunma ekibi, kurbanın ailesinin federal savcının ofisini ziyaret ettiğini öğrendi ve bundan iyi bir şey çıkmayacağını hemen anladılar. Çünkü federaller bu adamı adalete teslim etmeye çalışırlarsa, ölüm cezası talep edeceklerdi. Ertesi gün bir duruşma yapıldı.
İddianame ile bir anlaşmaya varılmasının ardından adam suçlamaları kabul etti. Anlaşma, ölüm cezasından kaçınmak için, suçlunun 14 yaşındaki bir kızla bağlantısı ve Kelsey'in öldürülmesi nedeniyle Haziran 2007'de yapılan suçlamayı kapsıyordu. Edwin'in cezayı temyiz etme hakkının olmaması ve şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası alması bekleniyordu. Kelsey'in ailesi başlangıçta mahkemenin kararına karşı çıktı çünkü Edwin'in ölüm cezasını hak ettiğini düşünüyorlardı. Ancak biraz düşündükten sonra, bir duruşmadan kaçınmanın en iyisi olacağına karar verdiler. Duruşma ve kurbanın arkadaşları ve akrabalarıyla dolu salon 4 televizyon kanalı tarafından canlı olarak yayınlandı. Duruşma sırasında savcılık, olay günü sanığın Kelsey'i süpermarkete giderken gördüğünü ve yalnız olduğunu fark ederek onu takip etmeye başladığını belirten bir hipotez sundu. Fail, kızın ayrılmak üzere olduğunu görünce arabasından bir havalı tabanca çıkarmış ve kız arabaya yaklaşana kadar beklemişti. Daha sonra kızı tehdit ederek kendisiyle birlikte arabaya binmeye zorlamıştı. Ardından, savcılığa göre, adam Kelsey'i Missouri eyaletindeki ormanlık alana götürdü ve burada kurbana tecavüz ettikten sonra öldürdü. Savcılığın ifadesine göre, silah Edwin'in eşyaları arasında bulundu ve namlunun ucunda kızın DNA'sı bulundu. Savcılık, genetik izlerin Edwin'in tehditler sırasında silahı Kelsey'in ağzına sokmasının ardından kaldığını öne sürdü. Savcılık ayrıca Edwin'in Kelsey ile birlikteyken arabanın arka koltuğuna oturduğuna ve silahı kafasına doğrulttuğuna inanıyordu. O yıl 16 Eylül'de ceza duruşması yapıldı ve salon bir kez daha Kelsey'in kardeşleri, kız kardeşleri ve ebeveynleri ile doldu. Hüküm verilmeden önce duygusal ifadeler verdiler ve kızın fotoğraflarının yer aldığı bir video gösterdiler. Buna karşılık savunma avukatı mahkemeye müvekkilinin zor geçen çocukluğunu anlattı ve hatta Edwin'in çocukken çizdiği ve iki sopa kuklasını gösteren bir resmi gösterdi. Kuklalardan biri Edwin'in kendisi, diğeri ise onu defalarca taciz ettiği iddia edilen amcasıydı. Avukat, işlenen suç için bir mazeret olmasa da, Edwin'in çocukluğunun hayatının nasıl kontrolden çıktığını açıkladığı konusunda uyardı. Edwin'in adına konuşan tek kişi avukattı. Adamın karısı mahkemede onun arkasında oturuyordu. Bir an için üzgün görünse de yorum yapmadı. Savunma avukatı argümanlarını okumayı bitirdiğinde, Kelsey'in annesi söz aldı. Savunma avukatının ifadesini reddetti ve kendisinin de zor zamanlar geçirdiğini açıkladı. Alkolik bir ailede büyümüş, istismara ve cinsel saldırıya uğramıştı.
Erken yaşta anne olan Kelsey'in annesi, hayatta her zaman seçimler olduğunu ve herkesin eylemlerinin sorumluluğunu alması gerektiğini belirtti. Kelsey'in babası ise kızını anarken gözyaşlarını tutamadı. Ardından savunma avukatının sistemle dalga geçtiğini söyledi. Ayrıca kızıyla geçirdiği tüm anların kendisi için ne kadar sıcak anılar olduğunu, özellikle de kolej futbol maçlarında ona eşlik ettiği zamanları anlattı. Kelsey'in babası da ailelerinin kızlarının anısına kurduğu vakıftan bahsetti ve kızımız artık aramızda olmasa da hepimiz üzerinde önemli bir etkisi olmaya devam ediyor, dedi. Her iki ebeveyn de organizasyonun çok fazla iş gerektirmesine rağmen, nihayetinde ilerlemek için ne kadar zaman gerekiyorsa, o kadar zaman harcamaya istekli olduklarını belirttiler. Nihayetinde, tüm ifadelerin dinlenmesinin ardından Edwin, Kelsey'e karşı işlediği suçtan dolayı şartlı tahliye olmaksızın iki kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Cezayı duyan sanık gözyaşlarına boğuldu ve ardından kurbanının ailesinden özür diledi. Daha sonra cezasını çekeceği bir ıslah evine gönderildi. Kelsey'in ailesi ve arkadaşları cezayı gözyaşları ve kucaklaşmalarla kutladı. Takip eden yıllarda Smith ailesi, vakıf üzerindeki çalışmalarına devam etti. Hatta başta FBI direktörü ödülü olmak üzere pek çok ödül aldılar. Bu ödül, istekleri ve katkılarıyla kamu politikalarında ve uygulamalarında suç mağdurlarının yararına önemli değişikliklere yol açan kişilere veriliyordu. Vakfın olağanüstü başarıları sayesinde, Kelsey'in ölümü ve ailesinin başkalarına yardım etmek için verdiği mücadele, Kansas Yasama Meclisi'nin 17 Nisan 2009 tarihinde, telekomünikasyon şirketlerinin bir numaraya sahip olan bir kişinin ölüm ya da fiziksel zarar tehlikesi altında olduğunu tespit ettiklerinde yetkililere konum bilgisi vermeleri gerektiğini belirten bir yasa çıkarmasına yol açtı. Bu yasa, Kelsey'in ölümünden sonra birçok kişinin telefon şirketinin mahremiyet yasaları nedeniyle kızın telefonunun yerini tespit etmek istemediğine karar vermesinin ardından geldi. Oysa başka durumlarda bu yasa birinin hayatını kurtarabilirdi. Sonraki 10 yıl içinde, söz konusu yasa Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok eyalette kabul edildi ve birçok soruşturmayı etkiledi. Kızlarının bundan gurur duyacağına inanan Kelsey ailesi için bir teselli oldu. Smith ailesinin mücadelesi, yasanın federal düzeyde tanınmasını sağlamaya çalıştıkları noktaya kadar gitti. Smith ailesi başlangıçta tüm çabalarını insanları olası tehlikeler konusunda bilinçlendirmeye ve kendini savunmayı öğretmeye odakladı.
Ancak iş yasanın oluşturulmasına geldiğinde, çabalarının birçok hayatın kurtarılmasına nasıl yardımcı olduğunu görmek onları rahatlattı. Kelsey'i kaybetmenin acısı asla geçmeyecek olsa da, bu gerçek ve diğer çocukların olgunlaşması Kelsey'in ebeveynlerinin kederleriyle başa çıkmalarına yardımcı oldu. Ayrıca, eğer kızları hayatta kalsaydı, kesinlikle harika bir eş ve anne olacağını da eklediler. Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.